Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Benzin İstasyonu Toycon'un üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Ee, en sonki ikinci bölümde e, yeni işçiler alıp e, para kazanmıştık. Şöyle göstereyim. Ee, ve e, yeni bölümde de arkadaşlar e, bugün yeni bölümünü oynayacağız ve bitirmeye çalışacağız. Bilmiyorum kaç bölümlük olur. Bayağı uzun çünkü oyun. Bazı yerleri hızlandıracağım. Şimdi arkadaşlar e, başlayalım. Ne diyeyim val? Hadi başlayalım. Şimdi ilk başta arkadaşlar e, bizimkiler çalışıyor. Bir iki bin liramız birikmiş. Şöyle kas, bunu alalım aynen. E, şey benzin. Yeni yol, yeni yol. Arkadaşlar valla e, Arrow neymiş? He bak bu bize artı para kazandıracak mı peki? Benzin ihtiyacımız şey sıkıntı arkadaşlar. Çünkü e, benzinimiz yok. Yani benzin almamız için gördüğünüz gibi buna mesela benzin doldurabilir miyiz? Ben doldurabiliyorum da bizim işçiler dolduramıyor. Ee, bunun da tek çaresi var arkadaşlar. O da e, şey neydi, bakın şurada göstereyim ben. E, şurası var ama burası süs içinmiş. Sadece burası kullanılıyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor. Artı on veriyor. Zaten elli elli alıyorlar. Burada gördüğünüz gibi. Ama her şey kilitli burada. Upgrade öncesi diyor. Upgrade nereden yapılıyor onu bilene bilmiyorum. Ama araba da satın alınıyor ya da Robux'lu. Gördüğünüz gibi burada hiçbir şey yok ama. Ağaçlar var. Burası bayağı büyük arkadaşlar. Vallahi ne yapacağımızı bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar çok karışık ya. Ne yapacağız biz vallahi bilmiyorum. Şu neymiş? beş bin. He arkadaşlar bir ağaça beş bin lira verecekmişim. Yok canım. He, abo. Bu oyun cidden bir kazıkçı. Neyse arkadaşlar az para kazanalım, ondan sonra geliriz. Hatta hızlandırayım buraları. Hızlandır. Lan oğlum. Şuralara bakayım. Hızlandırırım muhtemelen buraları. Olmazsa keseriz. Şöyle yapalım. Şunu da bunu dolduralım. Şimdi şunu dolduralım. Bayağı bir iyi işletmemiz var.
İşletmemiz çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir işletmemiz var. Vallahi. Şu anlık iyi gidiyoruz. Böyle bir az para kazanıyorum. dört bin lira yapacağım arkadaşlar. Sonra da bitireceğim. Yani o videoyu bitirmeyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Vallahi çok sıkıntı aslında arkadaşlar. Ee, işçi alacağım. Önemli olan ilk, ilk şey işçi. Ee, mesela çok pahalı ama beş bin lira yapalım arkadaşlar. Aynen beş bin lira yapalım. Ondan sonra. Evet arkadaşlar, e, yaptık beş bin lirayı. Şimdi gidelim, e, bir şey, şey alalım. Ne? İşçi alalım. Aynen işçi. Bir tane alalım. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. Evet. Vallahi arkadaşlar işletmemiz bayağı iyi gidecek ama maalesef benzinimiz yeter mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar biraz para kazanalım. O sırada ben videoyu durdurayım çünkü bu bayağı hızlı. Hızlandırsak da bir şey olmaz. Ee, ben bir şöyle videoyu durdurayım. Biraz para kasalım. Ben videoyu açayım. Zaten iyi bir işletmemiz var. Ama gaz sıkıntı gördüğünüz gibi yok yok. Hepsinde yok. Çok sıkıntı arkadaşlar ya. Bakın olmuyor, kaldı bunlar böyle. Bakın mesela. Yapamıyoruz bunları. Artık bitti bunlar. Sadece ben bunları doldurabiliyorum. Arkadaşlar sıkıntı var. Ya neyse videoyu durdurayım, ben az para kazanmaya çalışacağım. Ondan sonra geliriz. Bye bye. Arkadaşlar e, oyunda şey teslimat toplamak için diyordu ki oyunu beğen ve e, grubuna katıl oyunun. Ben de katıldım arkadaşlar grubuna, bir de beğendim. Aslında beğenemedim arkadaşlar, tuş yoktu ama gruba katıldım, inşallah olur. Bakalım inşallah bir şeyler gelir arkadaşlar.
Ee, beş yüz lira. Bu muydu yani o kadar çabanın sonucu? Neyse işte biraz para kasayım, açarım. Evet arkadaşlar, yaklaşık yedi bin lira topladım. yedi bin lira. Bununla bir şeyler alacağım. Öncelikle bu yakıt pompasını alırsam her şey biter. Çünkü bunları almış olacağım. Bunlar da hiçbir işe yaramadığı için. Şimdi gideceğim. Ee, aslında biraz işçi alalım. Bir tane bir tane işçi alalım. Bak bekle. Bir tane işçi alalım. Tamam. Tam orası doldu mu şimdi? Tam bitsin orası. Evet. Tam doldu, tamam. Tam orası tam. Şurayı boş ver. Şurada şimdi işte otoparkın uzanması var. Bunu uzatalım şöyle. Çok iyi oldu. Şimdi e, aslında ağaçları yapalım diyorum. E, oyundan attı. Ben bir oyuna tekrar girip geleyim. Bu iş benim güzel tabletim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan geldim. Şimdi e, az önceki talihsiz olaydan sonra e, ağaçlarımızı alalım. Burada bir tane ağaç. Şu ağaçları alsam bence benim için çok iyi olur da ağaçlar da fiyatı yani bir aşırı değil mi sizce? İki katı gibi. Şuna bak, iki bin lira, üç bin liraya ağaç alacağım birazdan. Ve param da yetmiyor arkadaşlar. iki bin iki yüz. Abo arkadaşlar, ben ağaç alacak gücüm yok. Şurası beş bin, şurası dört bin mi ne? Abo. Çok sıkıntı ya. Ne yapacağız biz? Şu benzinim olsa var ya. Bu oyunu işletmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar ben biraz araştırayım en iyisi. Yoksa böyle olmayacak. Bakalım ne yapıyorlarmış, nasılmış. Bir bakayım, araştırayım, geleyim. Evet arkadaşlar, daha önceki oyunda maalesef e, hiçbir şey bulamadığım için artık bu oyuna geçiş yaptım. Bir, bir sonraki videoda bu oyunu oynayacağım. Ya ben ne akıl ettim de e, o videoyu çektim. Yani bu ne ya? Arkadaşlar bayağı bir araştırdım ama bayağı bir araştırdım. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. E, oyunun e, bildiğim benzin yok oyunda. Öbür sefer e, öbür oyunda da bunu oynayacağım. Gördüğünüz gibi burada da güç yapacağız ama e, şeydi. E, öbür videomuzda şimdilik bu kadar. Vallahi bu ne ya? Video gitti, bozuldu, uçtu, uçtu, mahvoldu. Maalesef.
Niye futbolcular var? Hayır, futbolcu değilmiş ki. Bu sadece. Neyse arkadaşlar, şu, şu şuna bak, bu yakışıklılık, karizma, güzellik. Şuna bak. Yamuk yamuk gideceğim. Abi. Abi. Neyse arkadaşlar, şimdilik biraz bunu oynayalım da biraz gücümüz olsun öbür videoda. Artık bu seriye başlıyorum. Hayırlı uğurlu, şefkatli yerim derli olsun. Vallahi ne hata ettim de ben oyuna girdim. üç, üç bölüm çektim arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor, video amacı bile ne yokmuş ya. Bir oyun oynanmaz arkadaşlar. Vallahi hiç tavsiye etmem bir daha. Bir daha da oynama. Zaten ismini de vermedim de. Boş verin, oynamayın. Hayat size güzel olsun. Biraz kas çalışalım. Sonra gidelim. Şu görevi hatta bir tamamlayalım. Sonra öbür videoda zorluk çıkartmaz. Oo, şöyle enerjimizi de toplayalım. Bu videoda şöyle çalışalım. Evet arkadaşlar. Vay. Çok kaslı ve iyi birisi oldu. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Mahvoldu video zaten. Bir oyundan attı. Oyunun amacı yoktu. Hepinize görüşürüz. Bay bay.